Merhabalar, Kartallı tüm komşularım. Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyduğumu belirterek bugünkü çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Bugün de bildiğiniz üzere diğer çekimlerimizin devamını getiriyoruz. Bugünkü bitkimiz avokado bitkimiz. Avokado bitkisi hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Avokado bitkisi Meksika mutfağının vazgeçilmez bitkilerinden bir tanesi. Son 15 yılda Amerika'da da en çok tüketilen bitkilerden bir tanesi. Türk mutfağında da yerini aldı. İçerisinde hiç şeker barındırmaması nedeniyle de Türk mutfağında da yerini aldı. Diyetlerde kadınlarımızın, beylerimizin kullandığı en önemli besin maddesi, besin kaynağı olarak kullanılmaktadır. Avokado bitkimiz genel anlamda baktığımızda içerisinde A, C, E, K vitaminlerini bulundurmaktadır bünyesinde. Potasyum, demir, kalsiyum, çinko, fosfor, magnezyum gibi maddeleri de bünyesinde bulundurmaktadır. Mutluluk hormonu salgılatıyor avokado bitkisi. En önemli özelliği odur. Antioksidan değeri de oldukça yüksek bir bitkidir. Avokado bitkisini hem yetiştiriciliğini hem besin değerini anlatmış olduk sizlere. Şimdi avokadoyu basit yöntemlerle evimizde nasıl yetiştireceğimizi size anlatacağım. Hadi başlayalım. İhtiyacımız olan materyaller gördüğünüz üzere bir adet avokado bitkimiz, bıçağımız ve küçük bir çay bardağının içerisinde su bulunması gerekiyor. Nasıl yapacağız? Çok basit. Avokadomuzu ikiye böleceğiz. Hem yiyeceğiz bu değerli besin kaynağını. O süper. Kabuğu da soymamıza gerek kalmadan çıkmış oldu. Bu kabuk çıkmasaydı bu içerisindeki çekirdekten biz onu soyacaktık. Evet. Harika. Hiç uğraştırmadı bizi. Evet, gördüğünüz elimdeki avokado bitkimizin çekirdeği. Bu bitkinin köklendireceğimiz bölgesi burasıdır. Suyla temas edecek bölgesi burasıdır. Ana amacımız üst kısmını kurutmak olacak. Bu tarafı köklendirip, çimlendirip kök salımını sağlayarak yetiştiriciliğini yapacağız. Bunu suyun içerisinde kök vermesini sağlayabilmek için kürdanımızla bu şekilde 2 tane yapabilirsiniz, 3 tane yapabilirsiniz.
Bardağın içerisinde bekletecek bir hale getirecek şekilde her iki taraftan kürdanımızla deleceğiz. Ve mevcut elimizdeki suyumuzun içerisine koyarak avokado bitkimizin köklenmesini sağlayacağız. Avokado ile ilgili genel bilgileri verdim. Besin değerinin ne kadar yüksek olduğunu verdim. Evinizi nasıl renklendireceğini, evinizin bir köşesinde nasıl yer edineceğini de şimdi görsellerle anlatacağım. Biz daha öncesinde de bu çalışmaları yaptık. Gördüğünüz üzere avokadomuzu kök vermesiyle ilgili bir çalışma yaptık. Avokado buradan çatladı ve içerisinde kök kısmı ile ilgili aksamını geliştirdi. Şimdi bu aşamaya 2 ay içerisinde, en fazla 3 ay içerisinde bu bitki o hale geliyor. Kök verdikten sonra ve bu gözlem aşamasında dikkat etmemiz gereken, yani bu çekirdeğin çatlaması gerekiyor. Eğer ki yapım aşamasında bunu gözlemlediğinizde çatlamazsa ufak şu üst kısımlardan 2 tane kesik atarak hafif çatlatabilirsiniz. O da kökün gelişimini hızlandıracaktır. O bilgiyi de verdikten sonra bu halinde bunu artık gördüğünüz böyle topraklı bir materyal ortamına gömüp artık bitkinin kendisini geliştirmesi için ortamı sağlamış olacaksınız. Bizim kendi ortamımızda daha öncesinde yaptığımız örneğimiz bulunmakta. Avokado ile ilgili genel anlamda bir şeyi ifade etmek istiyorum. Bu daha önceden yaptığımız ve bakımını yapmadan ortamda bıraktığımız avokado bitkisi. Budamasını yapmamış olsaydık görecektiniz, inanılmaz büyük bir boyuttaydı. Şimdi biz bunu kestik, budamasını yaptık. Bundan sonra avokado ile ilgili hani beklentimiz ciddi anlamda bu materyali, bu meyve kısmındaki aksamı almak istiyorsak bunu aşılama yapmamız gerekiyor. Aşılama ile ilgili de genel bilgileri daha sonraki çekimlerde bu örnekler üzerinde sizlerle birlikte bir araya gelerek yapacağız. Birlikte yapacağız. Hepsini, aşılama yöntemlerini sizlere anlatacağım. Evde basit yöntemlerle bu bitkileri nasıl aşılarız, gerçekten nasıl bunlardan meyve kısmını alırızı birlikte paylaşacağız. Bu arada genel bir bilgi vermek istiyorum. Kartal Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü olarak koronavirüsüyle mücadele ettiğimiz bu günlerde yapım çalışmalarına ara verdik. Ama bu demek değildir ki biz çalışmalarımızı tamamen bıraktık. Öyle bir şey yok. Kartal Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'nün tüm çalışanları dezenfekte çalışmalarında yardımcı olmaktalar. Parklarımızın temizliği, genel bakımı ile ilgili sizlere bu sıkıntılar geçtikten sonra güzel parklar sunmak adına çaba göstermektedirler.
Genel anlamda tüm parklarımızın bakım, onarım çalışmaları devam etmektedir. Bildiğiniz üzere 171 adet parkımız var. Bunların hala günlük temizlik, bakım çalışmaları devam etmekte. Onarım çalışmaları devam etmekte. Dezenfekte çalışmaları devam etmekte. Tabii bu bakım çalışmalarının içerisine neler giriyor? Gördüğünüz üzere bitki bakımı giriyor. Sizlerin kullanımına hazırlamak için oyun gruplarımızın, kum alanlarımızın temizliğini tek tek yapıyoruz. Sert zeminlerimizin temizliğini tek tek yapıyoruz. Biz sizler için elimizden geldiğince çabalıyoruz. Kartal Belediyesi ailesi olarak tüm müdürlüklerimiz emeklerini ortaya koyuyor. Sizler de lütfen bizler için evde kalın, sağlıklı kalın, bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.